Just a stranger.
Evet arkadaşlar merhaba. Bir videoda daha beraberiz. Şimdi bu videomuzda klima ile ilgili bazı bilgiler aktarmak istiyorum. Şimdi araçlarımızın bazılarında klima var, bazılarında yok. İşte sonradan klima takmak istiyoruz. Bu klimayı nasıl takarız şeklinde sorular da var. Ben aracımı ilk aldığımda klima yoktu benim aracımda. Kendim ondan sonra bir orijinal klima aldım. Çıkma. İşte kazanını, kompresörünü vesaire aldım. Ondan sonra montajlarını yaptım. Otomatik olarak da devreye aldım sonradan. Aracımda klima tesisatı da yoktu. Kendim devreye almak zorunda kaldım. Tabii çok araştırdım. Baştan birilerine yaptırmaya çalıştım. Olmadı. Yapmadılar, yapamadılar vesaire. Bayağı bir sıkıntı çektim o süreçte. Ama ondan sonra baktım olmayacak. Kendim dedim devreye alayım bunu. Biraz uğraştıktan sonra da devreye aldım. Şimdi bu devreye alma sırasında nelerle karşılaştım? Bu klima montajını nasıl yaparız? Ne parçalar lazım? Aklıma gelen hani bildiğim bilgileri de aktarmak istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar soruyorlar. Bunun devresi nasıl olacak? Montajını nasıl yaparız? Kime yaptırırız? Hani kime yaptırırız bilmiyorum. Ben de yaptıramadım. Kendim yaptım ondan sonra. Ama hani devre şeması konusunda da yardımcı olmak isterim. Zaten bu videonun diğer yarısında da devre şeması üzerinden nasıl çalıştığını da anlatacağım. Şimdi aracın içinden bazı püf noktalara aktarmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Klimanızı, hani klima olmayan bir araca klima takmak istediğinizde alacağınız parçaların başlıcaları şunlar. Bir defa konsolun içinde bulunan kalorifer kazanını klimalı tiple değiştirmeniz gerekiyor. Bunun içinde bir klima peteği olması gerekiyor. Sonrasında kontrol paneli takmanız gerekiyor. Kontrol paneli dediğim bu kalorifer düğmelerinin olduğu bir panel var. AC düğmesi olan bir panel. Ha, bunu takmayacaksanız ayrı bir yere düğme takarsınız ama çok da orijinal görünmeyecektir o zaman. Çok hoş olmayacaktır. Farklı bir düğmeyle de kontrol edilebilir mi? Edilir. Sonra bir kompresör alıyorsunuz. Ben sıfır almıştım kompresörü. Hani ikinci el sıkıntı çıkartır düşüncesiyle. Bu kompresörü motorun altına bağlamak için ayakları var, braketi var. Braket alıyorsunuz. Kayışınız yani alternatör kayışı klimalı tiple değiştiriliyor. Biraz daha uzun oluyor mevcuttan. Sonra radyatörün önünde klima radyatörü var. Bunu alıyorsunuz.
Sonra hortumları var. Kendi orijinal hortumları olacak. Özellikle bir hortumun üzerinde basınç ve sıcaklık kontrol valfi var. Videonun devamında göreceksiniz. Bu topaç şeklinde oluyor. 4 tane pin çıkar üzerinde. Bu şeyin, sensörün olması gerekiyor. Olmazsa olmazlardan birisi bu. Bu hortumları ediniyorsunuz. Ve hortumun üzerinde de bir tane kurutucu filtre var. Dryer var. Bunu da hani ikinci el alıyorsunuz ama klimaya gaz bastırma aşamasında değiştirmenizi tavsiye ederim. Çünkü pislenmiştir vesaire. Pompaya pislik gider, sıkıntı çıkartır. Çok büyük bir para değil bu. Yani tesisatı yaptınız, artık gaz bastırmaya gidiyorsunuz klimacıya. Bu sırada da zaten elinde vardır onların kurutucu. <clears throat> Yenilersiniz, gazını bastırırsınız, devreye alırsınız. Şimdi biraz şeyden bahsedeyim. İçerideki bir noktadan bahsedeyim. Kameramı çevireyim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın kontağımı açtım. AC tuşuna yalnız bastığımda devreye girmiyor. Çünkü hani devreye girmiş olsa, şöyle söyleyeyim, aracınız çalışıyor, devreye girdi, kompresör çalışmaya başlayacak. Ne yapacak? Kazan içindeki klima peteği soğumaya başlayacak. Ama içinden hava geçmediği için, yani fan çalışmıyorken içinden hava geçmeyecektir. Hava geçmediği için buzlanma yapacaktır. Çok fazla soğuyacaktır. Buna imkan vermemek için yani hem fan açık olacak hem de klima düğmesi basılı olacak. O şekildeyken çalışıyor. Bakın. Şimdi ses geldi klima kompresöründen ve ışığı da yandı, zaten devreye girdi. Bunu bıraktığımda fan yalnız çalışıyor. Klima devreden çıktı. İkinci konumundayken de girebiliyor. Üçteyken de devreye girebilecek. Dörtteyken de devreye girebilecek. Şimdi bu noktada bir püf var. Yani bu fanın çalışma şekli şöyle. Görmüşsünüzdür. Bu radyatör, kalorifer kazanının üzerinde bir tane rezistans olur. Dikdörtgen şeklinde. Üçün üstünde 4 tane şey var. Fiş girecek bir yapıda. Şimdi birinci kademeye çevirdiğinizde o rezistans üzerinden Fan motoruna yaklaşık 6-7 volt falan bir elektrik gidiyor. Yani elektriği düşürüyor orada. İkinci kademeye çektiğinizde 8-9 voltları falan buluyor. 3'e çektiğinizde 10 volt civarında bir voltaj gidiyor. 4'e çektiğinizde tam güçte, yani 12 volt veriyor. Şimdi bunu açtığımızda klima kompresörünü çalıştırmak için 12 volta ihtiyaç var. Peki birinci kademedeyken ben kompresörü, klima kompresörünü çalıştıracak voltajı nasıl elde edeceğim? Yani buradan geleceği 6-7 volt. Yani elektriği oradan almış olsam böyle bir sıkıntı yaşanacaktı. Dolayısıyla benim bu her voltajda 12 volt verecek bir düzene ihtiyacım vardı. Bu nedenden dolayı devrede de göreceksiniz MOSFET kartı var. MOSFET kartına işte 3-4 voltla 12 volt arasında, 20 volt arasında herhangi bir elektrik verdiğinizde bir röle açıyor içinde ve elektrik geçiriyor. Onunla ben 12 voltun kompresör tarafına vermeyi başardım. Onu kullandım yani. Bu MOSFET kartını da bir küçük bir plastik kutu içine koyarak konsolun altına, fotoğrafını da koyacağım bu arada, konsolun altına bir yere bağladım. Küçük bir kart zaten, kibrit kutusu kadar bir şey. Onun sayesinde de kompresör tarafına 12 voltu verdim. Şimdi içerideki durum böyle. Diğer taraftan da hani anlatacağım yine. Şeyi açayım. Dışarıya çıkalım. Evet, şimdi diğer taraftan ben bu devreleri, yaptığım devreleri şu kutunun içine topladım. Bunun içine iki tane harici bir röle var. Onları koydum. Yani kablolar geliyor. Bunun içinde toparlanıyor. Hemen arkasında da bakın fan rölesi var. Fanları çalıştıran röle. Buradan çıkan ucu bunun T2 ucuna giriyoruz fanın çalıştırması için. Böyle bir kumanda yapıyoruz. Bu yine bahsettiğim basınç, yani akışkanın basıncını ve sıcaklığını ölçen, yani klimanın içinde dolaşan akışkanın sıcaklığını ve basıncını ölçen bir sensör. Sıcaklık arttığında buradan algılıyoruz. Algıladıktan sonra buradan bir röle açıp bu rölenin T2 ucuna 12 volt gelmiş oluyor ve fanlar devreye giriyor. Soğutuyor. Soğuyunca devre açıyor tekrar. Kapanıyor. Basıncı da algılıyor bu. Akışkan basıncını. İçeride gaz bir yerden kaçtıysa, hani yıllar içinde kaçabiliyor. Kaçtı. İçeride gaz kalmadı. O zaman burada devre açıp sistemin çalışmasını da engelliyor. Böyle bir düzen. Şu ekspansiyon valfi, yani gazın basınçlanmasını sağlıyor. İçinden nozul şeklinde de pülverize halde gazın geçmesini sağlıyor. Bu basınç farkından dolayı da soğutma işlemi yapıyor. Evet arkadaşlar, genel durum bu söyleyeceklerim. Siz de bunun montajını hani mekanik parçalarını belki motorcuda taktırırsınız. Sonra devrelerini de kendiniz kurup rahatça devreye alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> aracımız T4. Bazı araçlarımızda klima yok. Sonradan klima takmak istediğimizde, yani orijinal klimayı takmak istediğimizde aracımızda genellikle bu tesisat olmuyor. Orijinal bir tesisat olmuyor. Bazı araçlarda görüyoruz. Klimayı takıyorlar. Tek bir düğmeden direkt çalıştırma yapıyorlar. Bu da verimli olmuyor. Direkt çalıştığı için çok fazla ısınmasına neden oluyor. Kısa sürede kompresör arızasına neden oluyor. Bunun gibi problemler çıkabiliyor. Şimdi buradaki devreyle klimamızı otomatik şekilde çalıştırabiliyoruz. Nasıl olacak otomatik? Aracın içindeki paneli değiştiriyoruz tabii. AC tuşu olan bir panel takıyoruz. AC tuşuna bastığımızda ve fan da açık olması gerekiyor. Fan da açık ise AC tuşuna bastığımızda kompresör devreye giriyor. Yani bunlardan herhangi biri basılı değilse, açık değilse klima devrede olmuyor. Burada önemli bir nokta var. Detay. AC tuşu basılı. Birinci kademede klima açılıyor. İkinci kademede de çalışabiliyor. Üçüncü kademede de, dördüncü kademede de. Yani bunu niye söylüyorum? Bu devre kurma aşamasında bir problem olarak benim önüme gelmişti. Bunu çözmek için de devrede de görüyorsunuz bir MOSFET kartı kullandım. Bununla buradaki kademeden kontak alma problemini de gidermiş oldum. Şimdi devreye bir bakarsak ben buradan işaretleyicimi de açayım. Şimdi şu kazan, kalorifer kazan dediğimiz içinde radyatör peteği, kalorifer peteği ve klima peteğinin bulunduğu kazan. Bunu değiştiriyoruz zaten. Klimalı tip bir kazan takıyoruz. Bunun üzerinde klima peteği sıcaklık sensörü var. Şuraya parça kodunu da yazdım ben. Nasıl bir şey olduğunu bu parça kodunu yazarak görebilirsiniz internetten. İki tane kablo çıkışı var bunun üzerinde. Bu ne işe yarıyor? Klima peteği çok fazla soğuduğunda kompresörü devreden çıkartıyor. O şekilde fan devam ediyor çalışmaya. Isı arttıkça işte belli bir noktanın üzerine geldiğinde tekrar devreye alıyor. Yani klimanın kompresörünü otomatik devreye sokup çıkartan sensör bu sensör.
Diğer taraftan kumanda panelinizi değiştiriyorsunuz. AC tuşu olması gerekiyor. Bu AC tuşunun kontağını şuraya çizdim. Bu kontağı kullanacağız. Ondan sonra motor tarafında bu klima borularının olduğu yerde şurada fotoğraf koydum, küçük bir fotoğraf. Klima gazı basınç rölesi ve klima gazı ısı rölesi. Yani sensör bunlarda. İki tane sensör bir tane parçanın içinde. Nedir görevleri? Bu basınç sensörü eğer sisteminizde gaz yoksa, bir yerden kaçak olduysa ve gaz bittiyse sistemi devre dışı bırakıyor ve kompresörünüz devreye girmiyor. Yani klimanız çalışmıyor, koruyor onu. Gaz bastırmanız lazım. Diğer taraftansa ısı rölesi içerideki akışkanın sıcaklığına bakıyor. Eğer fazla ısınmaya başladıysa tabii ki ısınacak. İçeride soğuk hava verirken ısıyı da dışarıya atıyor sonuçta. Ön tarafta klima radyatörü de ısınmaya başlıyor. İçerideki gaz belli bir ısının üzerine çıktığında bizim radyatörün önündeki fanları devreye sokuyor. Yani soğutmaya başlıyor. Burada yine arabamızın önünde bulunan fan röleleri var. Bu mevcutta var zaten. Bunun T2 kontağı var. Buraya pozitif uç girerek iki fanı da devreye alabiliyoruz. Yani ısındığında, gazımız ısındığında buraya elektrik gelecek ve iki fan da devreye girecek. Ne zamana kadar? İçerideki akışkan sıcaklığı istenilen seviyeye düşene kadar devrede kalacak. Şimdi bunlar aracımıza takmamız gerekenler ve bu devreyi kurarken iki tane de röleye ihtiyacımız var. Bunu sanayiden alabiliriz. 20 amper normal 12 volt röle 2 adet alıyoruz. Şimdi sistemi anlatayım ben. Şöyle söyleyeyim. Bu klima kazanının, kalorifer kazanının, fan motorunun artı ve eksi giriş kabloları var iki tane. Buradan paralel iki tane uç alıyoruz. Buradaki MOSFET devresinin bu gösterdiğim uçlarına artı eksi olarak artısını sağa, eksisini sola bağlıyoruz. Bu fotoğrafı yakından da vereceğim ben. Aküden bir uç alıyoruz. Artı yine MOSFET'in burasına giriyoruz. Şase bağlantılarını yapıyoruz. Kumanda panelinden de şase bağlantısını tamamlayıp MOSFET devresini çalıştırıyoruz. Bunun görevi şu. Şimdi bilirsiniz bu kazan üzerinde bir de rezistans vardır.
Rezistansın görevi ise fan motorunun farklı devirlerde çalıştırılması. Şimdi birinci kademeye aldığınızda motora yaklaşık 6 volt, 7 volt civarında bir voltaj gider. Ve bu voltaj da düşük devirde döner. İkinci kademeye aldığınızda işte 8 volt, 3'e aldığınızda 9-10 volt, 4'e aldığınızda da 12 volt gider. Şimdi ben fanı çalıştırdığımda bu sistem çalışsın diye direkt alsaydım bu elektriği buradan, birinci kademede 6 volt gelecekti ve 6 volt benim burada kompresöre giden röleyi açmaya yetmeyecekti. 12 volt ihtiyacım var. İkinci kademede de o voltaj yetmeyecekti belki. O nedenden dolayı bu MOSFET düşük voltajlarda da tetiklenip bir röle görevi görüp bana birinci kademede, ikinci kademede, üçüncü kademede ve dördüncü kademede de 12 volt verebiliyor. Bu MOSFET'i öyle kullanıyoruz. Şimdi bu bağlantılarımızı yaptık. Ondan sonra MOSFET'in çıkışından şöyle, yani devreye aldığımızda AC tuşuna bastık. Fan düğmesini de çevirdik. Buradan pozitif 12 volt çıktı. 12 volt çıkıyor. Ondan sonra gidiyor şeye bakıyor. Kalorifer kazanı içinde klima peteğinin üzerindeki klima peteği sıcaklık sensörüne bakıyor. Eğer burada ısı yüksekse, soğuk değilse burası, buradan 12 volt geçiyor içerisinden, anahtarlanıyor yani. Devam ediyor. Klima gazı basınç rölesine. İçeride gaz varsa diyor, gazı da tamamsa diyor bu cihazın. Buradan da anahtarlanıyor, geçiyor ve bizim klima kompresörünün rölesini çektiriyor. Çektiğinde klima kompresörüne 12 volt gidiyor ve çalışmaya başlıyor. Devre bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi diğer taraftan gaz ısındığında, yani çalışmaya başladı sistem. Tabii ki içindeki gaz ısınacak. Klima radyatörünün soğutulması gerekecek. Fanın çalışması gerekiyor. Yine bu röle klima gazı ısı rölesi gazın sıcaklığını kontrol ediyor. Bu 3 ve 4 numaralı uçlardan kontaklanıyor. Şaseye bağlıyor, yani şase veriyor buradan. Kapanıyor burası. Kapandığında radyatör fanı tetikleme rölesi çekiyor. Buradan enerji gidince bobinine buradaki kontağı kapatıyor. Kontağı kapattığında bakın şuradan artı hattan 12 volttan radyatör fan rölesi, şu fotoğraftaki fan rölesinin T2 ucuna 12 volt gidiyor. Buraya 12 volt verdiğinizde fanlar devreye giriyor. Soğumaya başlıyor. Soğuduğunda belli bir ısının altına düştüğünde buradaki klima gazı ısı rölesi açılıyor tekrar. Buradaki enerjiyi kesiyor ve fanlar devreden çıkıyor. Bu şekilde sistem otomatik olarak çalışmaya devam ediyor. Yani ben 3 yıldır kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı da yaşamadım.
Gayet sağlıklı çalışıyor sistem. Evet arkadaşlar, durum bu. Yani buna göre kendiniz de bu devreyi kurup klimanızı otomatik olarak çalıştırabilirsiniz.
Just a stranger.